Merhaba. Bugün seninle çocuk yogasında bir şey olacağız. Evet, şey diyorum ama ipuçlarını vereceğim. Daha önce hayvan olmuştuk. Bugün diyorum ki bir şey olalım. Bu şey evde bolca gördüğümüz bir şey. Bunu açıyoruz. Bazen de kapatıyoruz tabii. Şöyle açıyoruz. Çıkırt, çıkırt. Bazen nasıl açıyoruz? Şöyle açıyoruz. Bazen şöyle açıyoruz. Gıcır. Bazen şöyle kapatıyoruz. Gucur. Evet, bir kapı olacağız. Bu kapıyı bugün hayvanlara açalım diyorum. Ben de öyle bir kapı olayım canım. Peki ilk önce kapı olacağım. Nasıl olacağım? İşte şöyle. Diz kapaklarımın üstüne yükseliyorum. Yere sapasağlam basıyorum. Ama bu sefer böyle kalmayacağım. Bir bacağımı hop şöyle uzatacağım. Uzattım. Bir kolumu yukarı kaldırdım. Bu kolumu bacağıma koydum. Yani uzattığım bacağımdaki kolum işte onun üzerinde. Aynen böyleyim. Peki bu kapıyı kim çalsın? Tak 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 tak. Kim o? Bir horoz gelmiş. Açıyorum. Gıcır. Merhaba horoz kardeş. Gıcır. Bu sefer başka biri çalsın. Ama o da şu taraftan çalsın. Bacakları ortaya getirdim. Şimdi bu bacağı yana açtım. Bu eli üzerine koydum. Bu kolu hop kaldırdım. Ve kapım çalıyor. Tak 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 tak. Kim o? Mü. İnek gelmiş. Gel inek kardeş. Gıcır. Hop. Gıcır. İşte bugün bir kapı olduk. Peki sen bir kapı olsaydın, kapıyı kimlere açmak isterdin? Kimlere açılmak istersin? Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.